Eğer sen bir aslan burcuysan ve sana daha önce fazla dedilerse, fazla yoğun, fazla kendinden emin, hatta zor biri dedilerse, şunu bil. Bu hiçbir zaman bir kusur olmadı. Kısa duraklama. Bu her zaman varlığının gücüydü. Ama şunu fark et. Bunu izliyorsan, son zamanlarda insanların sana karşı mesafeli olduğunu fark etmiş olabilirsin. Eskisi gibi konuşmadıklarını, hatta seni anlamamayı seçtiklerini. Herkes, bütün halde gelen biriyle aynı ortamda duramaz. Ama burada çoğu kişinin fark etmediği bir şey var. 2026'da, sende görmezden gelinen o güç artık saklanamaz hale geliyor. Çünkü ışık büyüdüğünde izin istemez. Sadece ortaya çıkar. Ve bu videonun sonunda, neden kimsenin bir aslanın gücünü söndüremeyeceğini çok net anlayacaksın. Bunu gerçekten fark ettin mi? Bazı insanlar bir ortama girer ve hiçbir şey değişmez. Hava aynı kalır. Konuşmalar aynı akar. Ama sen girdiğinde, kısa sessizlik, hava değişir. Bazıları sana yaklaşır. Bazıları geri çekilir. Bazıları sessizleşir. Ve burada mesele şudur. Bu yaptığın bir şey değildir. Mesele, olduğun şeydir. Varlık zorlanmaz. Varlık yayılır. Sen alan kaplamazsın. Sen alanı tanımlarsın. Ve alanı tanımlayan biri, saklanarak yaşayanları doğal olarak rahatsız eder. Bu yüzden herkes seninle uzun süre kalamaz. Ve işin ironik tarafı, bunu fark ettikçe daha da güçlü hissedersin. Bu, zayıflık değil. Aslan dikkat çekmez. Aslan çeker. Ve bunu fark ettikleri anda, geri dönüş yoktur. Senin enerjin yorgun ortamları canlandırır. Sönmüş insanları ayağa kaldırır. Sessiz kalanları uyandırır. Bunu yapmaya çalışmazsın. Bu sende doğal olarak vardır. Ama burada önemli bir gerçek var. Güçlü ışık gölgeleri ortaya çıkarır. Ve gölgede yaşayanlar ışıktan hoşlanmaz. Çünkü sen, insanlara terk ettikleri parıltıyı hatırlatırsın. Ve çoğu insan buna hazır değildir. İşte rahatsızlık tam burada başlar. Hayatının bir noktasında şunları duydum. Çok fazlasın. Abartıyorsun. Biraz geri dur.
Ama şimdi dikkatle dinle. Yavaşlat. Sen hiçbir zaman fazla olmadın. Sen her zaman nadirdin. Ve nadir olan sıradan olana uymaz. Küçük kalıplara sığmaz. Bir odada sen konuştuğunda, bazıları sessizleşir, çünkü aynaya bakmak zorunda kalırlar. Sen bütün halde girdiğinde, yarım yaşayanlar kendini tehdit altında hisseder. Ve sonra eleştiri gelir. Ama bu eleştiri seni düzeltmek için değil, seni küçültmek içindir. Ve işte burada 2026 devreye giriyor. Çünkü artık bu oyun çalışmıyor. Aslan çok taşır. Korursun. Desteklersin. Başkalarının yükünü sessizce omuzlarsın. Ama duraklama, yükü taşıyanı kim taşır? Çoğu zaman herkes için güçlüsündür. Ama kendi savaşlarında yalnızsındır. Daha çok verirsin. Daha az beklersin. Hak ettiğinden daha az talep edersin. Bu, aslanın sessiz yarasıdır. Ve çoğu insan bunu asla fark etmez. Ama sen fark ettin. Ve sonra, bir şey değişir. 2026'da artık açıklamaktan yorulursun. Kendini savunmaktan yorulursun. Sığmak için küçülmekten yorulursun. Ve basit ama güçlü bir gerçeği anlarsın. Sağa gösteren el saygı istenmez. Sağa gösteren el saygı yayılır. Artık suçluluk duymadan konum almaya başlarsın. Sesini yükseltmezsin. Ama geri de çekilmezsin. Sessizliği taşırsın. Ve bu sessizlik çok şey söyler. Ama bu, yolun sonu değil. Asıl değişim bundan sonra başlar. Şunu fark edersin. İnsanları kaybetmedin. Sen eledin. Seni kontrol etmek isteyenler gider. Işığını kısmak isteyenler gider. Seni sadece onlara yaradığı sürece sevenler gider. Kalanlar, senin yoğunluğunu taşıyabilenlerdir. Şu an hayatında kimler kaldı, gerçekten? Kısa duraklama. Daha az drama. Daha az açıklama. Daha çok gerçek. 2026'da kalbin herkese açık değildir. Ve bu, özgürlüktür. İçten büyürsün. Sessizce. Ama sağlam. Artık her şeye tepki vermezsin. Her şeyi açıklamazsın. Herkesi ikna etmeye çalışmazsın. Çünkü anlarsın. Kanıtlaman gerekmez. Hisseden hisseder. Hissetmeyen zaten asla hissetmez. Bu sakinlik zayıflık değildir. Bazıları senin sessizliğini kibir sanacak. Çünkü güçle hiç baş başa kalmadılar.
Bu, olgunluktur. Ve olgunluk, gücün en saf halidir. İnsanlar fark eder. Ses tonları değişir. Duruşları değişir. Sana yaklaşımları değişir. Çünkü sen kendinle olan ilişkiyi değiştirdin. Bu noktada, seni test etmeyi bırakırlar. Dünya söylediklerine değil, taşıdığın enerjiye cevap verir. Sen kendini onurlandırdığında, ortam hizalanır. Bu her zaman böyleydi. Ve sonunda şunu anlarsın. Sen rekabet etmezsin. Aslan sahne kapmaz. Aslan referanstır. Ve referanslar sorgulanmaz. Yerini kimse alamaz. Çünkü kopyalanamaz. Sen pozisyon doldurmazsın. Alan yaratırsın. Bunu anladığında kaygı biter. Çünkü var olmak için kimseyle yarışılmaz. Başta söylenenleri hatırla. Yavaşlat. Bu hiçbir zaman bir kusur değildi. Sen hiçbir zaman küçük olmadın. Sadece ışığını taşıyamayan ortamlarda bulundun. 2026'da seni tanıyan, seni kaldırabilen yerlere giriyorsun. Çünkü güneş, parlamak için izin istemez. Ve hiç kimse, hiç kimse, bir aslanın gücünü söndüremez.